Başladı. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Survival Games oynuyorum. Yanımda e, Dinç var. Dinç merhaba. İşte öyle.
Merhaba.
E, çık. E, bir bok çıkmadı, yarrağına sokam. Kaç. Neresin? Neresin kanka?
Ortadayım.
Tamam gördüm seni, gel gidelim. Arkandan geliyorum. Gel gel arkandan. Gel gel çabuk koş.
Dur kanka. Kanka diye buldum.
Oo güzel.
Gel kanka içeri girecek.
Dur kanka. Kanka adam peşimde bana vuruyor. Adam beni kovalıyor. Adamdan kurtuldum. Abi şu an kılıcım bile yok. Abi bu haritayı biliyorum dedim. Ama unuttum, haritayı unuttum. Chest bulamıyorum. Kanka neredesin sen?
Ben bir tane chest açıyorum. Ay taş kılıç buldum, ne güzel.
Kanka. Taş kılıç bulduysan sen.
Senin için tahta kılıç kanka.
Kanka yanıma gel çabuk, adam peşimde. İdi. Tamam soru yok. Neredesin?
Bak kanka gördün mü?
Ha adam kesiyor. Tamam ver.
Gel kanka.
Armor falan ver kanka çabuk. Bekle. Şurada chest var. Tamam armor lazım değil. Ee,
Al kanka. Altın çocuk oldun lan.
<laughs> piçim.
Gel kanka gel burada. Bir sürü var.
Kanka buralarda burada bir tane adam olması lazım. Ha dur, şurada altın adam var. Gel kanka.
Abi ben burada sıkıştım. Al işte. Adam bana dalıyor, gel gel.
Ölme.
Kanka da. Kanka Allah aşkına gel. Gel. Kestim kanka, çabuk gel.
Dur, adamdan diamond çıktı.
Kanka şimdi sen bana vur. Vur şuradan. Dur vurma.
<laughs> <laughs>
Diyem aldın mı kanka?
Evet. Kanka pantolonla vurdum lan.
Ne?
Pantolonla bir koydum öldüm lan. Abi nasıl oldu lan?
Tamam. Yarım kalbim vardı. Ben bir an full zannettim, adamı kesmiyor bir de.
O üç tane diamond'um var. Bir tane demir var.
Ben dedim makro yok zaten. Makro olmadığı için zaten.
Bende makro var. Açık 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 söylüyorum.
Bende yok.
Bende makro vardır beyler. Ya ma yani makrodan utanacak bir şey yok.
Bende yok işte.
Makro hile değil. Makro ma mouse'da olan bir şey yani, ben ne diyeyim. Şimdi ben ortaya gidiyorum. Beni izle lan. Bana sponsor ol.
Ne sponsoru oğlum benim?
Bilmiyorum al.
altmış beş lira var, altmış beş lira.
E, altın elma ol.
O kadar mı basit zannediyorsun?
Doğru.
İyi. Altın elma yok ki. Şimdi orada şık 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 şık.
Yaptım diamond kılıcı.
Z S Dark. Silah. Altın elma yok kanka.
Ha, bu arada arkadaşlar aa, server'ın I P'sini açacağız. Değil mi? Lan, değil mi lan?
Evet, alt, altta atarız. Hayır, her şey alta bağlı.
Alta bağlı.
Her şey altta yazar. Biz ne biliyorsak her şey altta.
Oğlum tırda M C S G yazıyor lan.
Ne?
Tırda M C S G yazıyor.
<laughs> Allah aşkına dur be, bekle, teleport olacağım sana.
Bak T P
Allah aşkına, Allah'ın seversen. Nerede yazıyor M C S G?
önde.
Yemin ediyorum M C S G yazıyor. Biz M C S G'de oynamıyoruz ki.
Aynen.
Kanka şu tırın üstüne çık. Bak şuradan böyle parkur yap. Ama chest var mı? Bekle. Chest yok sanırım. O M C S G'nin içinde sadece bir tane chest var. Bakamıyorum. Kanka bizim öbür server'ın I P'sini de söyleyeyim mi kanka? S M.
He he. Ya o ya ne yapacaklar ki onu? O serverda oynadığımızda atarız I P'yi.
Evet.
Ya arkadaşlar bu videoyu yüklediğimizde ne yapacağız? Püf, ne diyorum lan ben, tam ben sustum. Adam yok, adamlar nerede?
Bekle bir bakayım ben. Şöyle kafama göre. O iki tane adam kapışıyor.
Tam da nerede?
Hayır hayır. Şimdi kanka, şimdi neredeler, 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 neredeler? Ben de
Nerede lan oğlum işte?
şimdi kanka sandıklardan geçeceksin. Elektrik telleri var ya kanka.
Evet. Ka o
Elektrik tellerinin üstüne çıkacaksın.
benim namı tamam, onu geç. Ortalarda olan kimse yok mu?
Ortadakiler zaten bunlar.
Siktir. Tövbe tövbe.
Evet zaten abi. Dur bekle ben seni göreyim. Tam spawn'a gel kanka.
Geldim. Şu an tam elektrik tellerine gidiyorum.
Tam kanka yardır işte.
E şimdi ne yapacağım burada?
Adam var orada.
Yukarıda mı? Nerede?
Yukarıda baksana.
Ebenin, ebenin şeyi. Ben buraya oraya nasıl çıkayım?
Tamam kanka bak ileride de olması lazım bir tane dur. Alem Hoca.
Benim ne tarafta oğlum göster de.
Bekle. Şimdi sonuna kadar git kanka. Helikopter pisti falan görüyor. Onun sonuna kadar git.
Abi bak e, benim şu an bana bak. İleri mi gideyim bak, bu tarafa mı gideyim, bu tarafa mı gideyim? Hangi tarafa?
Bekle daha seni görmedi. Bekle ben seni arıyorum. Oğlum sen neredesin lan?
Hadi be.
Süper kral. Kanka sen inşaatı biliyor musun kanka?
Ah kanka bana gidiş yerini göstersin. Bak benim şu an durduğum yerin düz mü arkası mı?
Senin durduğun yerin. Bakalım sen nereye bakıyorsun bakayım bir. Sen nereye bakıyorsun? Sola döneceksin kanka.
Bu tarafa yani.
Evet.
Durururu. Tamam. Burada mı adam?
Buralarda bir yerde.
Ama bu videoyu kesin koyacağım. Daha adam yok. Köşelerde mi?
Kanka istersen buraya kes. Uuu çocuk altın çocuk oldu. Kanka ya ben hala gülüyorum. Pantolonla vurdun lan bana.
<laughs> Aynen ha. <laughs> Pantolonu bir koydum. Öldü.
Soldan kanka.
Bekle. Şurada uçakta.
Şimdi bunlar nerede? Kanka şu sağa dön kanka. Yoldan sağa dön.
Buradan.
Ha, çık yola, ana yola.
Çıktım.
Sağa dön kanka. Bekle ben şimdi o adama gideyim. Oğlum ortaya gitmiş adam ya.
Bir tarif.
Deremez.
Üf tamam gidiyorum ortaya.
Craigson. Craigson. Spawn'da iki kişi spawn'da.
O ortada mı yani?
Craigson'la Superman. Spawn'da tam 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 spawn'da. Yani ortada.
Öldü. Birisi birisini öldürdü.
Herkes orada. Spawn'da. Süper Craft diye bir tane birisi de var. O da spawn'da. Craig, Craigson da spawn'da. Herkes spawn'da abi.
Spam derken yani. Oğlum ortada mı de?
Ortada, ortada işte ortada. Herkes ortada.
Ortaya, ortaya geldim.
Her...
Yemeği.
Tam bak, tam kalbine gel, tam kalbine.
Aynen. Kanka şu an. Tamam.
Ha bak gördün değil mi iki tane bak.
Abi keser tabi. Ama abi adam ama abi adam harbiden kilo uğraşmış.
Tabii de.
Çünkü adamı bir kere bile vuramadım.
Makro, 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 makro. Kanka, kanka. Ya dur kendime bakacağım. Ben neredeyim, ben neredeyim?
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ben kazanmadan giderim.
İşte bitti. Ee, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.